Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere kandil simiti yapacağız. Bu arada yeni bir seri üzerinde çalışıyoruz. Yakında onun videoları da gelecek. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp videomu beğenip ve gelmesini istediğiniz videoları yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. O zaman hemen malzememize geçelim. Malzemelerimiz şeker, sirke. Bu arada benim sirkem organik elma sirkesi, sıvı yağ, margarin, mahlep, kabartma tozu, un, üzeri için yumurta akı, susam. Ben içine hafif çörek otu kattım. Böyle daha güzel olduğunu düşünüyorum. O zaman hemen yapım aşamasına başlıyoruz. Evet, ilk önce margarinimizi alıyoruz. Şekerimizi de ilave ediyoruz ve birazcık karıştıracağız. Evet, sirkemizi ilave ediyoruz. Bu arada hangi sirkeyi istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ben organik elma sirkesini kullanıyorum. Evet, şimdi yağımızı ilave ediyoruz. Evet, şimdi mahlebimizi ilave ediyoruz. Kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz. Biraz karıştıracağız. Evet, yavaş yavaş unumuzu da ilave edelim.
Gördüğünüz gibi hamurum oldu. Bunun en önemlisi yumuşak bir hamur olması ve benim hamurum çok yumuşak oldu, yani iyi oldu. Evet. Şimdi şekil vereceğiz hamurumuza. Evet. Şu boyutta alıp şöyle şu şekilde yapıyorsunuz. Sonra şu şekilde yapıp ilk yumurtamızın akını, sonra da susamla çörek otuna batırıp koyuyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi kandil simitlerimiz pişirmeye hazır. Bunu önceden ısıttığımız ortalama 170-180 derece arasında üzeri kızarmayacak şekilde pişireceğiz. Pişirdikten sonra görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi kandil simitlerimiz sunuma hazır. Çok güzel gözüküyor. Yemek için sabırsızlanıyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.